Yeni bir videoyla yine karşınızdayız. yedi bin yüz üç gene çamaşır makinemizin modeli. Ee, bu kez müşterilerden aldığımız yumuşatıcı ile ilgili problemleri sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, müşteriler genelde diyor ki yumuşatıcıyı koyduğum zaman, e, kendiliğinden gidiyor. Ben makinenin başında duruyorum ve makineye yumuşatıcı ilave ediyorum diyorlar. Aslında şurada bir maksimum çizgisi var. O maksimum çizgisinin altında kalsa benim koyduğum kadar veyahut da yumuşatıcının, e, kapağı ölçüsünde bir kapak koymuş olsalar yumuşatıcı gitmeyecek. Ama yumuşatıcı daha fazla, daha güzel koksun diye yumuşatıcı miktarını fazlalaştırıyorlar. Bakın şimdi maksimum çizgisinin üzerine çıkartacağım ve makineyi çalıştırmadan yumuşatıcının kendiliğinden gittiğini göreceksiniz. Bakalım. Bakın. Kapağı kapattığım zaman yumuşatıcı kendiliğinden gidiyor. Şu anda makinemiz çalışmıyor. Ne oldu? Koymuş olduğumuz yumuşatıcı boşu boşuna gitmiş oldu. Deterjanla beraber gidecek ve diyecek ki tüketici yumuşatıcı kokmuyor. Aslında ölçüyü bir kapak ölçüsü maksimum çizgisinin altında bırakmış olsalar yumuşatıcı makinenin haznesinde kalacak. İstediğiniz kadar kapatın, açın. O yumuşatıcı gitmeyecek. Bakın hala yerinde duruyor.